Yay ve yükselen burcu yay olanlar 1 ve 7 Kasım haftasına hoş geldiniz sevgili yaylar. Bu hafta evet artık Venüs Oğlak Burcu'na, Merkür hafta sonu Akrep Burcu'na geçiyor. Mars da Akrep Burcu'nda zaten. Ve sizin 12. eviniz çok güçlü çalışacak. Bir de orada bu hafta bir 5 Kasım'da yeni ay doğacak. 12. ev konuları güçlü olduğunda biraz daha kişi özel ve sosyal hayatında geri planda kalabilir. Duygusal ve fiziksel olarak da yalnızlaşmak isteyebilir, çok aktif bir süreç yaşayamayabilir. Belki biraz daha geri planda, daha sezgileriyle, kendini ilgilendiren özel konularla, belki ibadetle, belki şifalanmayla da aslında geçirebilirsiniz. Sizin için böyle bir hafta olacaktır. Bilhassa doğum haritalarınıza eğer etki alıyorsa gerçekten 12. ev Akrep Burcu seyahati özellikle yeni aylarda özellikle önemli etkiler ve geleceğinizi farklı şekilde planlayacak etkiler de verebilir. Bazı geri planda olan, duyulmamış, daha önce ortaya çıkmamış bazı konulardan haberdar olma gibi durumlar da söz konusu olabilir. Ve bu hafta pazartesi günü özellikle Ay Başak Burcu'nda başlayacağız haftaya. Sizin için iş hayatı, kariyer hayatınız olabilir. Daha çok hayatınızın tümünü ilgilendiren bazı konularla ilgilenebilirsiniz. Salı günden itibaren Ay Terazi Burcu'na geçecek. Perşembe gece yarısına kadar sosyal hayatınız güçlü, arkadaş, eş, dost çevresi gibi daha aktif olacaksınız burada. Birazcık daha görünür olabilirsiniz. Toplum içine daha fazla karışabilirsiniz. Daha kalabalıklar içerisinde daha hoş bir zaman dilimi geçirebilirsiniz. Koç burcu dolunayında yaşanan, gelişen konuları toparlamak için bir gün olarak değerlendirin. Gelecekle ilgili planlar yapmak yerine geride bıraktığımız süreçle ilgili bazı tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. O alanda da kararlar alabilir, bazı çabalar içinde de olabilirsiniz. Perşembe gece yarısından itibaren Ay Akrep Burcu'na geçecek ve 5 Kasım 00.15'te Akrep Burcu'ndaki yeni ay doğacak. Ve cumartesi gününe kadar da dediğim gibi 12. ev konularınız biraz daha sizi meşgul edecek gibi duruyor. Ruhsal ve fiziksel sağlığınızla da ilgili önemli gelişmeler getirebilir. Özellikle bırakmak istediğiniz, uzaklaşmak istediğiniz, hoşlanmadığınız bir alışkanlığınız olabilir. Artık hayatınızda olmasını istemediğiniz birileri olabilir. Belki bir huyunuz, bir alışkanlığınızla ilgili bazı bırakışlar, sonlanmalar da yaşama olasılığınız var. Zararlı alışkanlıklardan da ayrılmak için güzel bir zaman dilimi olduğunu söyleyebilirim. Evet, hafta sonu cumartesi günü artık ay sizin burcunuza, yay burcuna geçecek. Cumartesi ve pazar günü daha kendinden emin, daha kararlı, daha özgüvenli olabilirsiniz. Merkürle Venüs'ün de uyumlu bir açısı var.
Ve cumartesi günü artık Merkür de Akrep Burcu'nda olacağı için çok daha sezgileriniz güçlü, çok daha derin çalışacaktır. Ön sezilerinizi de çok yoğun bir şekilde kullanabilirsiniz ve gelecekle ilgili yeni plan ve projeler yapmak için de özellikle cumartesi günden itibaren bazı konularda harekete geçebilirsiniz sevgili yaylar. Güzel ve sağlıklı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.